Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol'un başrol aldığı Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin setinden yepyeni kareler getirdik. Bugün çarşamba akşamı ve ekranlarda dizinin yirmi yedinci bölümü var. Herkes merakla yeni bölümü bekliyor. Sizler yeni bölümü büyük bir sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için setten yepyeni kareler getirdim. Dizinin konusunda bir hayli değişiklik yapılmış ve e, galiba dizideki karakterler de değişecek. Herkes İbrahim Çelikkol'un diziden ayrılacağını söylüyor. Fakat şimdilik böyle bir karar yok arkadaşlar. Eğer karar e, açıklanırsa anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.